Tuzu verir misiniz? Nedir bu tavrınız Zümrüt Hanım?
Dün akşam Yeşim'e yaptıklarınızdan hoşlanmadım.
Onun yaptıklarını tasvip ediyorsunuz yani.
Konuyu değiştirmeyelim lütfen.
Ben sizi uyarmıştım Zümrüt Hanım. Kızınıza gereken terbiyeyi verseydiniz böyle bir tatsızlık olmazdı.
Sizin terbiye anlayışınız kaba kuvvet midir, şiddet midir?
Tekdirle uslanmayanın hakkı kötektir Zümrüt Hanım.
Ne şahane bir laf. Asırlardır çok işe yarıyor zaten bu laf. Hayatım, günaydın.
Günaydın. Dün gece konuştuklarımızı düşündün mü anne?
Yeşim.
Bana uzun uzun açıklama yapmanı istemiyorum. Ben şimdi Erol'a gidiyorum. Benimle gelecek misin, gelmeyecek misin? Eğer geleceksen senin bir taşkıran olduğuna inanacağım hala. Eğer gelmeyeceksen bundan sonra seni Zümrüt Ilgaz olarak kabul edeceğim. Kararını sen ver.
Günaydın.
Günaydın.
Demin yengemle konuştum. Çınar'la yola çıkmışlar. Akşama buradalar.
Süper.
Hazırlıklar tamam değil mi?
Aslında dün geceden başlamıştım ama birkaç aksilik çıktı.
Yeşim, kolay olmayacağını biliyoruz. O yüzden pes etmek yok.
Biliyorum, biliyorum. Ben de şimdi zaten yarım kalan işlerimi halletmeye gideceğim. Akşam görüşürüz.
Tamam.
Ha, bir dakika. Geç kalmazsın değil mi? Akşam çok güzel bir sürpriz hazırladım Çınar'a. Senin de orada olmanı istiyorum.
Merak etme. Baş köşede olacağımdan emin olabilirsin.
Tamam, görüşürüz.
Ne diyor adapsız?
Ah abi ne desin? Çınar nerede? Ne zaman gelecek? Neden gitti? Sabahtan beri beynimin etini yedi. Ağzımdan laf almaya çalışıyor. Ama nafile.
Ona hiç şüphem yok. Ailenin en ketumuna çarpmış.
Değil mi abi? Kardeşini ne kadar iyi tanıyorsun.
İnsan kanını bilmez mi? Hadi çıkalım. Şu 50. yıl kutlaması. Aklımı fena meşgul ediyor. Bir aksilik olmadan hayırlısıyla atlatsak rahatlayacağım.
Merak etme abi. Her şey çok güzel olacak. Çıkalım.
İşleri organizasyon şirketine verdik. Ama sen yine de elini üstlerinden çekme. Hazırlıkları sık sık kontrol et. Davetli listesine de bir göz at. Kimseyi unutup gücendirmeyelim.
Bunun için elimden gelen her şeyi yapacağım abi. Öyle bir kutlama olacak ki duyan duymayan herkes hafızasından silemeyecek.
Bir şirketin 50 yılını doldurması kolay değil. Ilgazlara da yakışan budur. Doğru kararlar vermezsen bu düzen her şeyi öğütür Reyhan.
Haklısın abi.
Öf. Adamın asabını bozma. O senin sorunun şekerim. Tamam, ömrümü yedin. Ömrümü, ömrümü, ömrümü. Neyse, müşterim geldi. Daha sonra ararım seni kumaşlarla ilgili. Hadi bye. Oo, Yeşim Hanım. Neydi dün akşamki o rezalet cicim?
Kusura bakma hayatım ya. Bizim bey baba biraz gelgi takıldı da öyle bir aksilik çıkmış işte. Hadi gelinlik işini halledelim hemen ha.
Podyumdaki mankenlere taş çıkartırsın <laughs> bebeğim. Ne giyse de yakışır benim kuzucuğuma. Bu arada abi Hayat Zümrüt Hanım neredeler? Yoksa kızının gelinlik provasına gelemeyecekler mi? Dün gece bir gördüm, sonra kayboluverdi bir hayal gibi.
O nikah işlerini hallediyor. Senin seçimlerine çok güvendiği için tercihi bize bıraktı.
O zaman Zümrüt Hanım'ı yanıltmayalım. Hadi gel gelinlik odasına geçelim. <laughs> Bu da çok güzel yakıştı aşkişkom. Sanki bütün modeller senin üzerine göre çizilmiş. Hangisini beğendin?
Bilmem ki. Sen hangisini seçerdin?
Bütün hepsi benim çocuğum gibi. Birini seçsem diğeri darılır. Sen çizimlerin arasında seçim yapabilir misin?
Haklısın. Nasıl seçeceğiz?
Keşke Zümrüt Sultan da burada olsaydı. Bundan önemli iş mi var yani? Düğünün en önemli kısmı bu. En azından beraber seçerdik.
Yetişir sanıyordum ama yetişemedi. Neyse bir tane daha deneyelim mi? Neyse.
Hayatım.
Anne, şu nikah memurunu senin tanıdığın adama ayarlasak daha kolay hallederiz ha?
Yeşim. Annen olarak buradayım. Bu yaptıklarını onaylıyorum anlamına gelmez. O yüzden şansını fazla zorlama.
Gelinlik hazır prenses.
Ah süper.
Şanslı damada sevgilerimi ilet.
Çok sağ ol.
Gülzar-ı bahçem.
Yeni kreasyonlar hazır olduğunda bekliyorum Erol'cum.
Baş üstüne Zümrüt Sultan.
Görüşürüz Erol'cum.
Kolay gelsin.
İyi günler.